Mücahit gel la, burada bir şey buldum. Kim la bu? Sen kimsin la? Oğlum bu canlı bomba falan olmasın ha. Aynı onlara benziyor. Canlı değil herhalde. Ay kıpırdadı Allah'ıma. Ay hoş lan. Oğlum bana hareket çizme, hareketin kralını görürsün ha. Işıklı pezevenk seni. Mücahit tüfeği al gel çabuk. İki tane topuna sıkayım bunun.
Abi bu Star Wars'taki Yoda değil mi ya?
La Yoda kim aminim?
Abi bence hiç bulaşma, bunların süper güçleri var.
Bunun mu süper güçler var? Bundan mı korkacağım ben? Hele şunun kulağına bak. Ağzına sıçtımın şempanzesi. Başında saç kalmamış, bir gözü Allah'a bir gözü toprağa bakıyor. Şu yaptığı hareketlere bak. La bunu görünce sanki anamın oynaşını görmüş gibi oluyorum aminim. Bak yavrum, hele bak gözü de görmüyor. Kılıcı nereye sallıyor? Yoda dayı, besbek adamsın. Sen ne işin var burada? Git de eve yat yat. Ya sabır, Allah vurmuş zaten, git bir de ben vurmayayım ağabey. Korkayım bu elindeki de el feneri, bizi ışın kılıcı diye iteliyorsun. Yok la gerçekmiş, damağımı kavurdu aminim. Silah çeksem ne yapabilirsin oğlum? Muharrem şunun üstüne işe de bozulsun ağabey. Yoruldum aminim.